Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz bugün? Umarım iyisinizdir. Günaydınlar sabah izleyenler için. Evet, konuyu okudunuz. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen açılıma geçelim. Yeni planını soracağız. Sabah enerjileriyle önce. Daha sonra akşamda yine soracağız. Aklınızdaki kişi kimse o kişi. Şu an kime niyet aldıysanız onun enerjisine odaklanıyoruz. Yeni bir planı var mı? Tabii ki ondan önce anlık enerji okuması yapıyorum. Yeni gelenler için söylüyorum. Kendi güncel enerjisinde tam şu anda. Evet. Odaklandınız değil mi? Evet. Nasılsın? Hangi enerjilerdesin diyelim. Eylem enerjisiyle açtım. Komşu olasılıklar. Bağlılık. Aslında bağımlılıktır bir nevi. Düşünen kadın ve denge meleği. Kartları da öyle bir dizdim ki. Evet. Şuradaki yine açmış. Şöyle. Evet. Şu an daha iyi. Şimdi nasılsın dediğimde bu kişiye, aklınızdaki o kişiye eylem kartı. Eylem böyle karşı cinse karşı cins için bir eylemden bahseder daha çok veya hareketlenmekten. Eyleme geçmek istiyor. Artık hızlanmak istiyor. Bundan bahsediyor. Eylem kartı güzel bir karttır. Fakat şuradaki kartlara baktığım zaman bu eylemi nasıl yapacağı ile ilgili kafasında bir dünya soru var. Soru işareti var. Yani eyleme geçmek istiyorum. Artık eyleme geçmem gerekir. Fakat bunu nasıl yapacağım? Hangi kapı, hangi yolu denesem, nasıl bir yol izlesem? Birden çok olasılık var, birden çok ihtimal var. E, merkezde ise eli kolu bağlı kartı gibi bağlılık. Fakat diyor ben bu eylemi yapacağım. Bu zincirden önce kurtulmam gerekir. Bu maskeden kurtulmam gerekiyor. Elim kolum bağlı. Burada zincire vurulmuş sanki birisi var ve bundan dolayı maske takıyor. Yani bir kişiye karşı eyleme geçecektir bu kişi. Aslında eylem isteği vardır, istiyordur. Fakat elini kolunu bağlayan sebepler olduğu için hani bunu kamufle ediyordur. Başka şekilde bahaneler buluyordur. Böyle bir enerji de var. Şu an farklı ihtimalleri düşünüyorum diyor. Kime karşı eyleme geçecek onu düşünen bir enerji var. Burada işte düşünen kadın. Eğer karşı taraftaki bir kadın enerjisinden bahsediyorsak, erkek izleyicilerim de var. Sizi yoğun bir şekilde düşünüyor karşı taraf.
Ben daha çok hani sizin enerjiniz. Değilse burada bu kişi bu eylemi bu kadına, kadınla ilgili eyleme geçecek. Yani onu düşünen, onun için ona değer veren birisi var. Bu kişiye karşı eyleme geçecek, ancakları var. Ancak eli kolu bağlı. Ancak maske takmak zorunda. İşte hangi kapıdan geçeceğini bilmiyor. Nasıl bir adım, evet adım atmak istiyor fakat bunu planlaması gerekiyor belki de şu an için dengesini, hani bu konuda dengeli davranmaya çalışıyor. Geçmiş konuların etkisi olabilir. Burada çok istisna bu kişi eyleme geçmek istiyor ya, önünde kafasını karıştıran başkaları da olabilir. Başkaları acaba o eylemi yapsam mı yapmasam mı? Acaba başka bir seçeneğe de düşünsem mi düşünmesem mi? Yani burada başka biri, hani bu kişinin seçenekleri var ise, bu tabii ki arkadaşlar sizinle ilgili direkt değil, direkt sizinle ilgili enerjisi belki de bir iş, bir okul, bir yeni bir başlangıç eyleminden de bahsedebiliriz. Fakat bu geçmiş konular biraz diğer kişilerin etkisi yavaşlatıyor sanki bu kişiyi. Şimdi gelelim sizinle ilgili anlık enerjiye. Evet. Kalp tutan erkek. Bakın eylem kartı ve kalp tutan. Kime karşı? Kalbimi sana vermek istiyorum. Bekliyorum bakın böyle bir yaz vurgusu alırım. Burada bronz bir ten var. Evet. Bir de diyor, evet, düşüncenin sebebi belli oldu. Beşinci çakra, bir de konuşabilsem, anlatabilsem. Ruh kapısı ve dinlenme ve yenilenme. Hiç sevmediğimiz kartlardan birisi aslında. Şimdi arkadaşlar, bu kişi size karşı eyleme geçmek istiyor. Sizinle aradaki süreci hızlandırmak istiyor. Kalbini size vermek istiyor. O kalbi size vermek istiyor. Bakın burada çiçekler açmış. Bir işte bahar ya da yaz vurgusu var. Ancak önce bununla başladı, ancakları sıraladı. Ancak sana hiç söylemediğim konular var. Belki senin hiç bilmediğin ya da tahmin etmediğin. Bunları bir anlatabilsem, elimi kolumu bağlayan sebepler. Nedir o? En büyük şey, hep söylüyorum, örümcek bağlamış bir kasa var burada. Finansal sıkıntılar, işle ilgili konular, işte yetememe, işi vardır, para kazanıyordur. Bir de konuşabilsem ya da bunları anlatamamak. Boğaz çakrası tıkalı bu kişinin. Özellikle bunlar, anlatacağım çok şey var. Elimi kolumu bağlayan çok sebep var. Fakat bunları bir türlü de anlatamıyorum sana.
Şu an anlık enerjide. Aslında gelmek istiyorum. Bir taraftan da şunu düşünüyorum diyor bu kişi. Senin beni anladığını hissediyorum. Aranızda telepatik bir bağdan bahsediyor. Aslında sen benim hani dolaylı yollardan da olsa anladığını biliyorum. O yüzden şu an için biraz düşünme aşamasındayım. Biraz hani erme diyebileceğimiz, yani meditasyon yapıyor. İşte çakralarını açmaya çalışıyor. Çünkü çakralar tıkalı. İşte ufkunu genişletmeye çalıştı. Bu şekilde dengemi koruyorum dediği bir dönemden geçiyor. Yani burada konuşulmamış çok şeyler var. Bazı arkadaşlarım için, hep söylüyorum, üçlü ilişki tipleri için burada elini kolunu bağlayan konu o. Diğer kişi. Diğer kişiden kaynaklı, fakat bunu net olarak size söyleyemiyor. Bununla ilgili hatta yanlış iletişimler kurmuş olabilir, maske takmış, bahaneler bulmuş olabilir bundan. Fakat şunun üstüne de başka bir anlamı yok. Yani finansal parayla ilgili konular, aranızda para konuları olabilir, para mevzusu olabilir. Siz hikayenizi daha iyi biliyorsunuz, bundan bahsediyor. Dünya. Sana şu an sanki uzaktan bakıyorum. Yani diğer insanların dünyasına uzaktan bakıyorum. Ya da bazen ben burada tekim, senin kendi dünyanda mutlusun mantığı var. Evet, hadi bakalım. Yeni bir planın var mı? Nasıl bir plan yaptın? Ya da yapmayı düşünüyorsun? Çarkıfelek. Kupa dokuzlusu. Evet. Kupa kraliçesi. Evet. Mizan. Mahkeme. Evet. Ve savaş arabası. Güzel. Yani burada arkadaşlar önce şu kart biraz şey yaptı benim. Yeni bir planın var mı dedim. Yani beni izleyen arkadaşımla ilgili, aranızdaki durumla ilgili Kılıç Şövalyesi. Bir savaşma isteği var, mücadele isteği var. Çünkü bulunduğu durum, şuradaki süreç bu kişiyi germiş arkadaşlar. Böyle bir şeyden bahsediyor. De, deste altında da geldi. Fakat biraz huşu durumu var ya, biraz huşu içinde kalmak, biraz kafasını toplamak belki de, biraz düşünmek. dokuz aydır, bir yıldır, üç yıldır düşünüyor diyenler var. Şimdi burada yeni bir planın var mı dediğimde ilk önce biraz evet şu kartla zamana ihtiyacım var dedi. Biraz akışa bırakıyorum dedi. Dönüyorum, iki tane meditasyon gibi e, düşünüyorum.
Bu kalbi vermek, bu aramızdaki durumu düzeltmek istiyorum. Önce bir düşünme. Evet, seni çok diliyorum, istiyorum. Böyle mutlu olmak, kutlama yapmak istiyorum hatta. Seni istiyorum, bununla ilgili bir şey yok. Fakat bakın maddi sıkıntının üstüne verdi. Yani belli konular var çözmem gereken. Biraz bazen tembelliktir. Bunu çözmem gerekiyor. Fakat nasıl çözeceğimi de bilmiyorum sanki şu an. Maddiyat sorunu, iş sorunu olan arkadaşlarım veya maddiyatla ilgili aranızda bir durum yaşandıysa bundan bahsediyor. Fakat merkezine bakın. Kupa Kraliçesi. Bu sizin enerjiniz daha çok kral gibi. Sizin enerjiniz, sizin, siz onun besin kaynağısınız. Siz onu anlayan tek kişisiniz belki de. Sizin aşkınızı, sevginizi istiyor. Sizi istiyor ve burada bunun çok farkında. Yani sizi istemesiyle ilgili bunun farkında. Ne plan yapıyorsun dediğimde biraz sizden de bir beklentisi var sanki. Fakat şuradaki son kart güzel. Ne olursa olsun şunu fark ediyorum. Senin sevgini, aşkını kaybetmek istemiyorum. Senin için savaşmak istiyorum. Senin için yola çıkmak istiyorum. Mesafe ise mesafeleri aşmak istiyorum. Aradaki engelleri aşmak istiyorum. Hatta şu meditasyon durumundan, bu monoton durumdan çıkmak istiyorum dedi. Yani bir savaşma planımda bu var dedi. Bununla ilgili bir planım var dedi. Fakat şu da var. Bazı arkadaşlarım için neden bir bekleme dönemi, sen beni anla diyen de birisi var. Mahkemelik süreci olanlar için bunu bekliyor. Bu, bu sürecin tamamlanmasını bekliyor. Maddi sorunu olanlar için maddiyatla ilgili o sorunun çözülmesini bekliyor. Ama şundan net, merkezine oturmuş durumda. Sizin aşkınızı, sevginizi kaybetmek istemiyorum. Bununla ilgili bir farkındalık. Ona çok net bu farkındalık. İyi geliyorsunuz. Bununla ilgili bir aydınlanma yaşamış. Fakat dediğim gibi burada belli sorunlar, elini kolunu bağlayan sorunlar bu kişinin biraz daha yavaş ilerlemesine sebep oluyor. Bazı arkadaşlarım için üçüncü kişilerin olduğu ilişki tipleri için o konudan kaynaklı. O konudan kaynaklı seni istiyorum, diliyorum. Ancak o önceliğim o konuları nasıl çözeceğimi hesaplamak diyor. O yüzden biraz düşünüyorum. Biraz da şansa da ihtiyacım var. Fakat ne olursa olsun bakın son kart. Diğer tabii ki destelerden de alacağım. Mücadele etmek, savaşmak, yola çıkmak istiyorum. Biraz da riskli bakın. Şuradaki duran kişiyi gördünüz mü? İki tane atın üstünde durmak, ilerlemek hiç de kolay değil. Bazıları için işte iki konu, iki durumdan bahsedebilir. Siyah ve beyaz at konumu. Bu hiç de kolay bir şey değil. Fakat buna rağmen bu risk, risk içeren bir durum. Yola çıkmak istiyor. Bakın.
Evet. Bu arada yengeç enerjisi çok baskın. Merak edenler için. Balık, yani su grubu direkt burada. Balık, akrep, yengeç daha çok ve ikizler enerjisi var. Hava grubundan. Devam edelim diğer destemizle. Sıfır. Yani deli kartı. Evet. Bir planın var mı dedim. Evet, bir sıfırdan başlama enerjisi var. Ama ben daha çok şey aldım. İlk etapta bu soruyu sorduğum zaman bir boş verme, ama bu buradaki boş vermenin sebebi şey değil, istememek değil arkadaşlar. Yani bazı konuların çözümünü zor gördüğü için kendine göre hiç de zor değil diyen arkadaşlarımı duyar gibiyim. Ama bu kişinin bakış açısından, yani bir şeylere yeniden başlatmak, bir yola çıkmak, yani biraz boş mu versem, geriye gidiyor bakın, geriye bakıyor. Ya da bir geçmiş konu var, geçmişte bir travma var. Belki sizinle, belki kendi daha öncesi var ise, yani sizden öncesinden de bahsedebiliriz. Bir boş vermişlik durumu da var burada. Planım diyorum, o kadar acı çekiyorum ki diyor, dedi bu kişi. Neden dolayı? Seni istiyorum, diliyorum ama elimi kolumu bağlayan sebepler de var demişti ya. Yani acı çekiyorum, elimden de bir şey gelmiyor. Veya şu an bu kişi böyle bir bakış açısına sahip. Belki de bardağın boş tarafını görmek diyoruz ya. Çünkü para önemli. Çünkü para konusu varsa bunu nasıl çözeceğimi bilemiyorum. İş konusu var ise aranızda maddiyatla ilgili bir sorun var. Belki de o sorunu gözünde büyütüyor. Eğer böyle bir durum yoksa sizi istiyor, diliyor fakat şurada konuşamıyor, anlatamıyor. Sizi kaybetmek istemiyor fakat elini kolunu bağlayan başka konular var. Acı içindeyim diyor. Plan yapmak istiyorum ve bir hayal kırıklığı var. Buna kart alacağım. Yani mahkemelik sonuç bekleyenler var. Fakat şu an için diyor, yani seni, sana jest yapmak istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Flört enerjisi var burada. Ama küçük bir adım. Yani hani büyük bir adımla gelmek, gelemiyorum şu an için. Sanki burada bir hayal kırıklığı var. Ya da sizden beklediği bir şey gerçekleşmemiş. Hani benim kupa kralım ya da kraliçem dediği kişi sizsiniz. Fakat böyle bu konuyla ilgili bir hayal kırıklığına uğramak veya uğramaktan korkmak. Ve en önemlisi de burada mücadele edeceğim dedi ya. Sürekli mücadele gerektiren bir ilişki tipi bakın. Sürekli o kişiye göre riskli bir durum. Biraz önce bahsetmiştim.
Doğru karar vermesi gereken bir durum ve rakipler var. Sürekli üst olmak durumunda, sürekli kendini kollamak durumunda, sürekli savaşması gereken sorunlar var. Planın dediğimde bunlardan bahsetti. Hani bir adım yoksa boğaz çakrası tıkalı dedik ya, bir küçük de olsa adım atabilir. Şuradaki hayal kırıklığı neyle ve kimle ilgiliymiş bakalım. Buradaki bir balık etkisi var baskın burç olarak. Yani çok baskın burçlar gelmedi. Kupa kralı da geldi arkadaşlar. Şimdi bu hayal kırıklığına uğrayan kendi gibi geldi bana. Evet. Yine bakın kılıç şövalyesi gergin enerjilerde. Bu kartı neden verdin dediğimde burada bir. Siz artık sizi hayal kırıklığına uğratmıştır ya da önce öyle başlayayım. İlişki tipiniz ne olursa olsun. Küçük adımlarla gelmiştir. Bakın küçük çocuksu adımlarla. Yaş farkınız da olabilir. Çocuksu bir yapısı da olabilir. Yani kendinize göre alın. Bunları yetersiz bulup tavır takınmışsınız sanki. Kılıç kraliçesi somut bir tavır. Yani duygularla tam olarak gelmem gerekir. O nasıl geliyor bakın. Bir çocuk formatında yetersiz adımlarla. O yüzden hani sizi hayal kırıklığına uğratmış, daha büyük adımlarla gelmem gerekir. Fakat bunu yapabilir miyim? Elimi kolumu bağlayan sebepler var diyor. Maddiyattır, diğer kişilerdir. Birincisi bu. Bazen de bu, evet size adım atıyordur, yaşı genç olan arkadaşlarım için. Size duygu vermek istiyordur önünde. Bunu da yazıyorsunuz, anne engeli nedir diye. Arkadaşlar annenin aranızdaki durumu istememesi. Yani çok net. Anne, sizin veya karşı tarafın annesi veya bir aile büyüğü aranızdaki durumu istemiyordur. Aranızdaki durum sorun oluşturuyordur. O kişi, yani anneniz aranızdaki durum için sorun oluşturuyordur. Yani böyle bir durum da olabilir. Şimdi burada arkadaşlar üçlü ilişki tipleri için ise şöyle söyleyeceğim. Evet. Siz bu kişi adım atsa bile bu kişi sizden beslenmek istiyor ya, duygunuzu almak istiyor ya, yeterli bir adım atamamış. Siz de sanki burada bir tavır takınmış olabilirsiniz ama daha çok çocuk sorunu olanlar. Yani şunu da diyor olabilir. Hayatında burada siz kupa kraliçesi konumunda sizsinizdir ya da kralı. Bir kılıç kralı ya da kılıç kraliçesi formatında baskılayan, domine eden, o, o kişi üzerinde etkili olan başka birisi var ise eş, anne veya bir çocuk olabilir üçlü ilişkiler için. Aslında sana kupa kralı gibi gelmem gerekiyordu. Fakat bu konudan dolayı gelemedim. Seni tekrardan belki de hayal kırıklığına uğrattım. Ya da uğratmadıysa bile böyle bir Hayal kırıklığına uğratmaktan çekiniyor. Hatta bazıları bu tarz ilişki tipleri için sorunu çözememiştir, diğer kişiler çözememiştir ama sizden sevgi beklemiştir, sizden ilgi beklemiştir ve siz tavır takındıysanız bunun da farkındalığı var. Yani ben bir kupa kralı gibi gitmem gerekiyor. Buradaki prens prens yeterli değil. Evet. Olay bu. Buradaki hayal kırıklığı bu. Alıştıysa özellikle hani hiçbir şey vermeyeyim, küçük adımlarla gideyim ama çok fazla besleneyim dediyse bununla ilgili de bir hayal kırıklığı var. Çünkü böyle olmayacağını da biliyor. Planında güzel bir hayal kırıklığı yaşandı ya da yaşatırım. Demek ki duygularımla gitmem gerekir. Diğer ilişki tipleri için de anlattım. Yine arkadaşlar çok fazla duygusal bu kişi herhalde bugünlerde. Su grubu etkisi çok fazla. Balık, akrep, yengeç, akrebin, balığın, yengecin kartı hepsi net geldi. Bir de hava etkisi geliyor. İkizler, terazi, kova. Özellikle de ikizlerin kartı baskın geliyor diyebilirim. Son destemizi alalım. Yeni planın bir kupa kraliçesi daha geldi. Ay, kartları görün. Evet, plan kartımız da geldi. Evet. Bakın yine acı çekmek. Çok acı çekiyor. Bunu belli etmiyor. Bir kısmını belli ediyor. Şimdi yeni plan dediğimde burada güzel bir plan gidişat verdi. Seni istiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Duyguysa duygu, senin duygularına talibim. Senin sevgine talibim. Ee, senin o kupanda, şu kupayı istiyor arkadaşlar. Sizin empatiniz, sevecenliğiniz size ihtiyacı var. Bununla ilgili planlar yapıyorum dedi. Zaten plan ne planı dedim. Bu yani siz e, şöyle söylüyor. Sen o kupayı uzattın, elin havada kaldı sandın ama ben seninle ilgili planlar yapıyorum dedi. Yani sırtımı dönmüş gibi görünsem de şu an sessizlikte olsam da ikimizle ilgili planlarım var dedi. Gelecek planlarım var ve yoğun bir tutku arzu var. Başlangıç var. Duygularla gelmek var. Duygularını, heyecanı yaşamak var. Yeni bir başlangıç bakın merkeze verdi. Ve burada bakın yine ermiş kartı. Buraya bakıyor. Bunu çok düşündüm. İçimde çok analiz yaptım. Hatta şeyden bahsediyor. Şu adımların yeterli olmayacağını düşünüyorum artık. Böyle küçük adımların, flörtöz tavırların bununla ilgili bakın farkındalık var. Bunu çok düşündüm. Bununla ilgili farkındalık oluşturdum. Sen zaten pek çok konuda bilgi sahibisin. Benim içimi biliyorsun.
Burada bir Azize formatı. Çok fazla biraz dişil enerji de geldi. Birden çok dişil enerji olabilir bu kişinin hayatında etkili olan veya ilişkinizin içine dahil olan. Haksızlık da yapmamam gerekiyor biliyorum. Burada da iki kişi belki seçim yapması gerekiyor. Bu konuyu da düşünüyorum. Bazıları için hatta size hissettirmiyor bile. Gizliyor. Diğer kişi ve siz arasında kaldıysa veya işte annedir siz kendinize göre alın. Bunu da düşünüyorum. Sen zaten pek çok şey biliyorsun benimle ilgili ve hak eden hak ettiğini bulacaktır. Bununla ilgili planım var dedi. Adaletin işlemesi için planım var dedi. Çok net. Yani burada aslında meramını, planın dediğimde güzel en son kartlarda sabah enerjileriyle verdi. Yani buradaki burçları da söyleyeyim. Yengeç tekrar geldi. Dediğim gibi su grubu baskın zaten. Terazi tekrar geldi. Hava grubu etkisi vardı. Yani geri plandan bir koç etkisinden de bahsedebiliriz. Yani ben benim gördüğüm burada aslında net cevaplar verdim. Şimdi akşam enerjisiyle de bakacağım tabii ki arkadaşlar. Konuşturalım bakalım. Şu an, tam şu an karşınızda olsa bunu bu grup için attı. Bunu da diğer grup için. Yani kapalı almak istiyordum. Affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Evet, başka konuları bahane, aslında gerçek bahaneleri, elimi kolumu ba- bağlayan konular oldu. Belki de sana geç kaldım. Belki de hani bazı konular engeldi, bunu konuşmadım. O kadar çok acı çektim, bunu sakladım. Beni affet diyor. Çok güzel. Şimdi şurada başka birinden hoşlanıyorum. Şansımı onunla denemek istiyorum. Bir tane daha kart almak istiyorum. Gerçek mi? Burada tarotlardan bu grup. Diğer partnerin, eşin, sevgilinin oldu. Burada olma ihtimalinden var. Şimdi bunu neden söyledin dedim. Gerçekten böyle mi? Şansımı onunla denemek istiyorum. Artık geleceğe bakıyorum. Artık gelecekte ile ilgili beklentilerim var dedim. Şimdi bu grubu seçenler, ben bu kişinin akşamki kartlarını aynı kişiyi takip ediyorsanız merak ediyorum. Şu an için ben diyor başka kişiyle şansımı denemek istiyorum. Ya da zaten hayatında birisi vardır. Onunla artık devam etmek istiyordur. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Akşam açılımında tekrar bu konuya bakacağız. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Görüşmek üzere.